Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir 3-5 günlük vloguma hoş geldiniz. Yani 5 günlük çekiyorum artık çünkü daha uzun çekmek istiyorum. Spor falan yürüyüşlerimi. Öyle. Yani ben dün aslında videolarımı düzenleyecektim diğerlerini ama zaman bulamadığım için bu akşam yapacağım. 4 saat boyunca video editi işim var yani. Bu diğer vlog biraz uzun olduğu için yani çekemedim devam. Çünkü gerçekten çok hani 30 dakikayı falan bulmuş olabilir yani 28 bilmem ne. Çok uzun yani. Öyle. Bir de eski vloglarım falan var o yüzden kafam karışmasın diye. Yani evet bugün aslında diğer güne de bağlı bu ikinci part diyelim, part 2 diyelim. Yani 2 hafta çekmek istiyorum. 2 haftalık vlog diyeceğim buna. Bu ikinci parti işte. Şimdi ben Donau Zentrum'a geldim yani. Donau merkezine geldim. Alışveriş merkezi. Donau alışveriş merkezi yani. Evet şimdi sıraya girip rezerve yani ayırttığım şeyleri bir daha bir deneyeceğim ve bakalım. Olursa alırız. Evet arkadaşlar Half Price'a girdim. Hiçbir şey yoktu. Yani o yüzden çekmek de istemedim. Yani böyle çok beğendiğim bir şey yoktu markalardan Champion ya da Nike. Bir Nike vardı, o da yani içi tüylü olduğu için almak istemedim. Yani şuradaki mağaza. Şurada görmüş olduğunuz şurası. İşte oraya gittim. Ama çok değerli bir şey yoktu yani. O yüzden şimdi Hervis Sports'a giriyorum. Hadi girelim. Yani arkadaşlar Siyah'dan aldıklarımı aldım. Yani Half Price'dan yani bir şey bulamadığım için yani Hervis'te de güzel şeyler var yani. Baktım şimdi. Ama yani T böyle kışlık yani böyle kalın şeyler ama ben kısa şeyler arıyorum ki evde spor yapabileyim. Yani şimdi Siyah'ın tişörtlerini zaten o yüzden aldım biliyorsunuz. Siyah'daki hani eskilerde aldım. Göstereceğim size evde yani. Öyle şimdi bakalım burada neler var. Arkadaşlar bu Hervis Sports'ta da böyle şeyler var. Burası biraz küçük galiba. Yani şöyle bir pantol falan arıyorum ama onu ileride alacağım. Yani şimdi değil. Aradığım şeyi burada buldum yani. Niye ileride alacağım? Çünkü hani yaz olduğu için zaten bunlar giyilmiyor. Çok insanın terdir pişik yapar falan diye. İşte şöyle bundan bir tane, sonra bundan bir tane. Fitness için yani. Diğerleri hep küçülmüştür diye buradan bakayım dedim. Şimdi benim aradığım şeyler tam olarak bunlar evet. Bir de üstüne de bu böyle bir şey işte yani. Güzel yapacağız yani sporlarımızı. Yani bunlar kadınlar içinmiş, pardon. Bunlar erkekler tarafı böyle işte. Günaydın arkadaşlar. Vlogun ikinci günü. Yani partın ikinci günü ya. İkinci partın ikinci günü. Bugün annem için alışveriş yapıyorum. Dün iki video editi daha bitirdim. De Aralık vloglarından çok mutluyum. Onları da yükleyeceğim bu akşam. Dün akşam yapamadım. Ne bileyim uykum vardı, yapamadım gerçekten. Bu akşam yapacağım, halledeceğim. Yani öyle. Şu annem için deterjan almam gerekiyor. Tursil. Yani Omo'nun iki tane.
Bir de iki tane de yumuşatıcı. İşte şimdi Billa Plus'a gelmiş oluyorum. Merkur'a yani. Eskiden Merkur'du adı. Sonra Billa Plus diye değişti. Hala alışanlar yok yani. Alışamayanlar var pardon. Öyle. Şimdi alışveriş yapacağız. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vlog günü. Yani son gün, son part. Şimdi işe gidiyorum. Patronum bana dün dedi ki yani böyle hızlanmazsan diğer seneye başlayacak birisi daha iyi olursa yani bilemiyorum farkı nasıl kapacaksın gibisinden yürüsün gitsin diyeceğim yani ama ayıp olacak ama gerçekten çok kötü bir şey yapıyor. Yani bana karşı motivasyonumu düşürüyor ama ben bunu yani altında kalmayacağım. Daha da hızlanmaya çalışacağım tabii ki. Sinir oldum eğer çocuk değiliz herhalde yani. Öyle. Şimdi işe gidiyorum ve evet bu da burada son buluyor part. Vlog pardon. Part 2 vlog son buluyor. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Alışverişe gideceğiz beraber sizle daha fazla yaz aylarında. O yüzden lütfen takip etmeyi, yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, yeni bir güne merhaba. 2 gün çekemedim çünkü çalıştım. Gerçekten çok sıkı çalışmak istedim yani işimde güzel olmak istedim. Çalıştım yani o yüzden çekemedim ve akşamları hep yorgundum. Instagram'da çektim yani. Instagram storylerimi izlemiş olanlar bilir zaten. Hep söylüyorum artık bunu. Öyle yani. YouTube'da aktif olduğum için ben bir de düzenleyemedim videoları. Çok yorgundum çünkü. O yüzden yani. Evet şimdi dediğim gibi yani o yüzden ikinci part bitti galiba. İkinci part bu arada hatırlamıyorum, bir dakika. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir YouTube vloguma hoş geldiniz. 3 günlük tabii yine. 4 günlük yani 2 haftalık yapacaktım ama çok hafızam doluyor o zaman. Evet. Şimdi ben bir iş arkadaşım yani şarküteride çalışan iş arkadaşıma anahtarı getirdim. Sabah lazım onları çünkü. Yani bize. Ben sabahçı olmadığım için. <laughs> Öyle yani sabahçı değilim. O yüzden ben ona götürdüm. Hani yani açabilsinler yani yani iş yani marketi diye. Evet biraz yürüyeyim dedim ama çok terliyim yani yıkanmam gerekiyor. Eve gidip duş alacağım bir güzel, ondan sonra yine vlogda size güzel güzel şeyler alacağım işlerimle ilgili. İşimle ilgili derken hani böyle neden bunu seçtiğim için ayrı bir vlog başlayacağım, ayrı bir video başlayacağım, ayrı bir video çekeceğim. Öyle yani. Bu vlogda yine bol bol yürüyüş, niye yürüyüş yaptığımı, yürüyüşe niye karar verdiğimi de böyle açıklayacağım. O da vlogun içinde olacak arkadaşlar. Öyle. Yani artık full zamanım var. 2 hafta sonra daha fazla çekeceğim tabii ki. Böyle kalmayacak. Öyle. Instagram'ımı da lütfen takip etmeyi unutmayın. Instagram aşağıda açıklama kısmında yazıyor. Evet yani 2 hafta sonra bu vlog da yayında. Öyle. Diğerlerini yüklemem lazım. Yani diğerleri için böyle ne bileyim açıklama kısmına yazmam lazım filan. Bir de başlık bulmam lazım. Öyle yani hep aynı ders vlogu, ders çalıştım, diyet yapmaya başladım filan. Sıkıcı çünkü. Öyle. Evet şimdi eve doğru yürüyelim ve duşumuzu alalım. Sonra görüşürüz, bay bay.
Merhaba arkadaşlar, pazar günü devam ediyor. Yani bu vlogum dün çektiğim videoları editledim. İki tanesini bugün atacağım ve Filmora Go satın almak zorunda durumunda kaldım. 2 euro 9 kuruş. Yani ben böyle planladım yani. Her ay bu parayı vermek istemiyorum. Zaten Spotify'a ödüyorum zaten 11 euro. Niye 2 euro boşuna gitsin? Böyle bir plan yaptım. Öbür aya kadar ne düzenlediysem düzenledim. Ondan sonra onu yine kesip öbür ay yine açacağım. Hep böyle yapacağım. Hep böyle ne bileyim yani işte ne bileyim <clears throat> işte günü gelmeden yani onun şeyini bırakacağım. Nasıl diyeyim, aboneliği bırakacağım işte. Yani feshed şey yapacağım işte, iptal edeceğim ödemeyi. Ondan sonra ertesi gün falan iptal edildikten sonra ertesi gün falan yine başvuracağım falan. Böyle böyle ertesi ay, pardon özür dilerim, ertesi ay. İşte öyle öyle yapacağız yani. Düzenleyeceğiz işte öyle. Yani çok kullandığım bir uygulama da değil yani. O yüzden yani ne gerek var aylık ödemeye? Çok saçma sapan bir şey. Yani 13 euro boşuna gidiyor yani. Öyle bir karar aldım işte. Diyelim ki Eylül ayında yine düzenleyeceğim. Eylül ayında açacağım. Ağustos'ta açmam gerekiyor, almam gerekiyor. Çünkü çok video düzenleyeceğim o ay. Ve bu ay da aldım çünkü bu ay da düzenliyorum. Şimdi devam videolarımı düzenleyeceğim ve birazdan görüşürüz. Bay bay. Hepinize ikinci günden merhabalar arkadaşlar. Ya da üçüncü günden. Şu an ben İngilizce çalışıyorum. Çok sıkı çalışıyorum. Gramer çalışıyorum. Şöyle bir göstereyim. İşte evet arkadaşlar burada. Şimdi burada da videom açık. YouTube videosundan bakarak yapıyorum. YouTube'dan çalışıyorum. Ve buraya da işte yani öğrenmek için yazıyorum. Sonra çıktısını alıp ona bakacağım yani. Bir de kendime söyleyeceğim. Cümleler söyleyeceğim. Öyle çalışacağım. Bir de buradaki eskiden yapmış, öyle oluşturmuş olduğum İngilizce öğrenme defterim var. Böyle konuları yazıyorum işte, grameri oraya bir daha aktaracağım, yazacağım. Öyle yani. Şimdi ben böyle bir yöntem buldum öğrenmeyi. Zaten birinci kitabın, birinci ortaokulun kelimeleri zaten bu defterde ve bu defter zaten hepsi bitti yazılı. Onları öğrenmeye başladım ama ikinciyi de haftaya hazırlamaya başlayacağım. O yüzden takvime yazmam lazım ne zaman çalışacağımı. Öyle işte. Şimdi ders çalışıyorum. Yani dediğim gibi şöyle şu öğeler var, şu dosyalar var. English Polat yani İngilizce Polat anlamına geliyor. Şurada. Daily routine yani günlük şeyler nasıl konuşuluyor bilmiyorum. Günlük cümleler falan aklıma geldikçe buraya yazıyorum. Practice files yani böyle yani öğrenme öğeleri. Şurada bir şey var mı? Evet. Kendim yapmıştım diyaloglar filan. Yine geri gidelim. Şurada mesela prepositions, readings yani okumalı. Yani bir hem haber falan görünce buraya koyacağım. Sonra da okuyacağım. Yani öyle bir şeyler. Öyle yani benim yani de bilgisayarımda böyle şeyler öğeler yazılı. Retail notes yani retail şey demek hani yani tüccar notları yani işimle ilgili olan şey ne bileyim günlük cümleler falan onları yazıyorum buraya.
Scripts yani böyle ne bileyim, bu da böyle dizi falan yazmak istersen, ileride senaryo falan çalışmak istersen diyalogları yazmak için, işte böyle çalışmak için. Stories böyle hikaye yazmak için, çocuklar için falan, karga hikayesi falan. Mesela to be, şimdi burada bir gramer falan var. Burada kağıtları falan hazırlanmak istiyorum, lazım. Vocabulary checks, işte bu önemli. Mesela şuraya giriyoruz. Şu benim oluşturduğum bir kelime test. Yani bunu böyle çıktısını alacağım, sonra yapacağım yani. Ama şimdi buna konsantre olmam gerekiyor ve şimdi devam çalışacağım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Sonra yere döneceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir vlog günü, dördüncü gün. Yani işe gidiyorum şu an. Yani bakalım ne olacak. Bugün iş günümde kamerayla kirli. Bakalım bugün beni neler bekliyor. <laughs> Yani çok motiveyim bugün bu aralar. Çok iyi yani, herhalde seneye doğru gidiyorum diye herhalde ama bilmiyorum, motiveyim yani. Bakalım bugün işi nasıl çıkaracağız. Sonra görüşürüz. Bay bay. Sonra anlatacağım size hepsini ayrıntıyla. Ders çalışacağım akşam. Hepsini sizlere anlatacağım. Öyle. Sonra görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaçıncı gün bilmiyorum. Dördüncü, üçüncü gün galiba. Dün çekemedim çünkü dün çok yoğun çalıştım. Yani çünkü dün çok çalıştım, yorulmuştum. Yani yemeğimi yedim. Yine ekmeksiz. Harika bir yolda ilerliyorum. Gece yeme asla yok. Bugün şimdi demin de bir çikolata yedim ama midem yandı yani. Yemeyeceğim demiştim ama canım bazen istiyor yani. Onu da hurmayla geçtireceğiz şimdi. Ben bugün duşa gireceğim arkadaşlar. Bir yıkanmam lazım yine. Evvelsi gün yapmıştım yani akşamında. Yani öğlende, şimdi yine duş zamanı. Dün çalıştım. Yani dün biraz erken kalkamadım. Yani biraz ferahlamak için yapardım belki ama dün zaten yağmurluydu, iyi ki de yapmamışım. Bugün hava güzel yani, gezilir. Bir şortumu daha almam lazım. Son bir şortumu almam lazım yani. Ayırtmıştım ben. Donau Zentrum'da yani. Donau Zentrum diyoruz yani. Donau Alışveriş Merkezi. 22. Viyana'ya gideceğim. Ondan sonra da işte yani eve gelip yani ne bileyim iş arkadaşımın müziklerini yükleyeceğim. Ondan sonra İngilizce gramer çalışacağım. Ondan sonra birazcık coğrafya. Yani coğrafya niye çalışıyorsun derseniz, benim ilgimi çeken dersler coğrafya ve biyolojidir şu anda. Yani ve bir de ürün bilimi. Yani ne bileyim domuz etidir, dana etidir, kuzu etidir. Nasıl neyden yapılıyor. Onlardan bir de soru bankaları yazmam lazım. Onları da size göstereceğim nasıl hazırladığımı. Word'de zaten. Yani nasıl hazırladım, nasıl formatladığımı bile size ileride göstereceğim. Bu videoda değil çünkü uzun olacak yoksa. Öyle dediğim gibi. Şimdi duşa giriyorum. Yani ondan sonra da duşa girip hemen çıkıyorum. Yani çünkü bekleyemem. Yani saçımın kurumasını hemen. Zaten kısa zaten saçım çabuk kuruyor. Haftaya da kuaföre gideceğim için.
Evet yani öyle birkaç yeni video fikirleri de not aldım. Diğerlerini çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten çekeceğim. Gerçekten diğerlerini bir düzenleyeyim. Bir düzenleme bitsin. Ondan sonra çekeceğim. Bu akşam onları da düzenleyeceğim. 3 tane işim var yani. Müzik yükleme, İngilizce gramer çalışma, bir de video editleme, bir de birazcık yürüyüş yapma tabii bugün. 4 yani 4 şeyim var bugün. Öyle. Bakalım nasıl bir gün olacak. Hep her anı size çekeceğim ama arkadaşlar. Her şeyi. Otobüse binip gittiğim kadar yani anlatacağım size. Yani nereden nereye, hangi mağazaya gireceğimi. Yani zaten bir mağazaya girip çıkacağım ama yani bir diğer mağazalara da girsem mi acaba diyorum ya da sadece şort alıp çıkarım yani, öyle yapacağım galiba. Arkadaşlar şortumu almak istemedim şu yani bu aralar. Yani öbür ay almayı düşünüyorum. Yani bir tane şortum kaldı. Yani onu da her yerde bulabilirim diye düşünüyorum. Siyah yani her yerde var. Yani inşallah bedenim vardı. Yani olmazsa da sadece bir tane jeans de yani bir kot şort da yeter yani zayıflamak için. Yani şimdi yeterli gibi düşünüyorum. Bakalım aileme de danışayım. Yani yazın neler alabilirim, yani ne giyebilirim diye. Ona yani yengemlere de danışayım yani. Onlar oradaki havayı daha iyi biliyor. Yani kot yani pişe yani pişik olmayayım diye. Yani pişik olma ihtimali olabilir yani. Belki 48 derece olabilir yani. 42, 46, 48 derece. O yüzden vazgeçtim şimdilik almayı. Ya bu ay almayı pardon, paramı charge etmek istiyorum. Yani biraz da biriktirmek istiyorum. Kenarda biriktirdim yani, hepsini çektim biriktiriyorum. Yani hepsini değil de hani birazını, yarısını. Bu aralar yarısını, seneye hepsini çekip biriktireceğim. O zaman da yarısı yani bir buçuğunu işte. 750 biriktireceğim. 350'si de bana yani. Öyle. Yani dediğim gibi. Öyle işte. İşte biraz yardım ettim. Şimdi eve gidiyorum. Önce bir parka uğrayayım dedim. Sonra da görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, yeni bir gün. Yarın son gün. Yani güzel bir günüm geçirdim. Yani güzel bir gün geçirdim. Yani diyetim de hala devam ediyor. Diyetim diyorum ama yani 2 şnitzel semeli yedim yani akşam, ama sabah kahvaltı yapmadan onu yiyorum. Sonra bir de biraz akşam yemeği. Akşam yemeği biraz ekmek yedim ama çok değil. Ama gece yemiyorum. Gece de çok çikolata ısırdım. Canım bir an çekti. Bir an çekiyorsa sorun yok yani. Ama her gün yemiyorum artık çikolata. Yani artık hiçbir şey almıyorum. Mesela bugün hiçbir şey satın almadım yani. Çok iyi. Niye her gün bir şey alayım ki eve? Gerek yok. Evet artık bu aydan itibaren biriktirme başlayacak. Aslında geçen aydan biriktirdim aslında. 400 euro falan var yani. Biriktirdim. Ve şimdi birazdan yatacağım çünkü yarın okulum var. 8 saat sonra okulum var yani. Tam 8 saat yani 7 saat oldu hani. Hiç yatmayayım dedim ama o zaman uykum geliyor okulda, sorun o. Evet yani sonra da eve gelip iş arkadaşımın müziklerini halledeceğim ve İngilizce çalışacağım, o kadar yani. Evet, yarın akşam görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu vlog hiçbir şey olamadı yani, yine çok özür dilerim. Yani işteyim yani, bir şey yapamıyorum ama artık böyle güzel çiçeklerin olduğu yerlere de gidip resimler çekeceğim. Şimdi burada mesela güller falan var. Yani öyle şimdi okuldan çıktım, işe doğru gidip hani şey iş içi yani şey yani ucuzluk için şeyleri alacağım arkadaşlar. Neydi ya? Şu çıkartmaları. Ondan sonra da eve doğru gidip ders çalışacağım, biyoloji. Evet yani dediğim gibi bu vlogumu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Yarın daha fazla şey göreceksiniz yarınki vlogumdan. Yani sabah kahvaltı falan, ne bileyim işe iş yolum falan daha güzel olacak yani. Müzikli falan yine eskisi gibi. Diğer vloglarımı da düzenliyorum yani. Lütfen bu vloguma da öbür haftaya bu kadar gelir yani. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer vlogda görüşmek üzere. Bay bay.